Arapçada ibteseme veya da tebesseme gülümsemek manasına gelir. İbteseme veya da tebesseme, tebesseme, tebessüm biz Türkçe'de de kullanırız. İbteseme veya da tebesseme gülümsemek manasına geliyor. Bunun zıttı, zıt anlamı abese manasındadır. Abese ise surat astı. Abese dediğim zaman Kur'an-ı Kerim'de malumunuz Abese suresi var. Abese suresi ilk ayetinde abese ve tevalle, surat astı ve döndü manasında. Sure buradan adını alıyor. Abese ve tevalle, surat astı ve döndü. En ca'ehumul ama diyor Allah Azze ve Celle. Kör sahabe geldiği zaman Allah Resulüne suratını astı ve döndü manasında. Abese surat asmak. İbteseme ise gülümsemek manasında. Her ikisi için örnek verecek olursak İbteseme raculu, adam gülümsedi. İndeme olduğu zaman ra'a sadik gördüğü zaman adam gülümsedi manasına gelir. İbteseme raculu indeme ra'a sadikini gördüğü zaman adam gülümsedi manasına gelir. Emir kipinde ise ibtesim li vecihi ahikel muslim. Müslüman kardeşinin yüzüne gülümse manasında. Abese ile ilgili cümle kuracak olursak abese Hişamun. Hişam suratını astı. Li muddetin taviletin. Uzun bir süre, mudde mudde biz Türkçe'de de kullanırız. Taviletin ise uzun. Uzun bir süre, uzun bir müddet Hişam suratını astı. Bir sebebin, şu sebepten dolayı gadabihi. Öfkesinden dolayı Hişam uzun bir süre suratını astı manasına gelir. Arkadaşınız uzun bir süre suratını asmıştır. Bunu ona nasıl ifade edebiliriz? Nasıl sorabiliriz? Ente ta'busu daimen el yevm. Sen bugün hep surat asıyorsun. Mâzâ hades? Ne oldu? Ente ta'busu, sen surat asıyorsun. Daimen el yevm. Bugün sürekli surat asıyorsun. Mâzâ hades? Ne oldu manasına gelir. Daha fazla Arapça kelime, cümle, tabir ve kalıplar için takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Fi emanillah. Allah'a emanet.